Merhaba arkadaşlar. Bugün gene Küba V N elli ile uğraşıyoruz. E, motorumuzun kartel kapağını yaptık fakat egzoz çok, yani iki kişi binince yere değiyor. Şimdi arka amortisörü söktük. Bu şekilde kulağı da şey, amortisör kulağı da biraz şey yapmış. Aşmış bayağı. Normalde bunun değişmesi lazım ama amortisörümüz çok iyi değil zaten. Şu şekilde bozuk, yani boşluk var biraz da. Yani bir santim, bir, bir santim kadar boşluk var. Şimdi gene aynı tipte bir amortisör buldum. Bu şekilde açayım. Şöyle. Şimdi bunun boyu aşağı yukarı otuz yedi geliyor. Bunun boyu otuz yedi santim. Bu biraz daha kısa. Şimdi tam boyunu hatırlamıyorum. Artı şimdi şöyle bir kitim var. Şunu amortisör kulaklarının başına bağlayacağım. Motoru yaklaşık, ee, beş altı santim yukarı kaldıracak. Bir de amortisör patlak, yani ufaktan patlak yani. Boşluk var, belli ediyor. Hemen hemen yedi sekiz santim kaldıracağını düşünüyorum. Çünkü bayağı düş, yani zaten ilk kartel kapağını kırma sebebi de bu. Amortisörün şöyle bir dakika. Şuradan bir kulağı burada, öbür kulağı da yukarıda. Şu iç kısımda. Ben kapakları sökmeden taktım. Sadece yan kapağı aldım. Gri kapağı o şekilde şey yapıyor, aldım. Hatta egzozu göstereyim tekrardan. Şöyle. Bakın aşağı yukarı şu an şöyle bir şey. Yani bilmiyorum yere yakınlığı. Şöyle göstereyim. Yani pardon. Yani dört parmak falan, hatta beş parmak sayılır yani. Aşağı yukarı ya bir tık daha yüksek olabilir ama ya bir karış, öyle söyleyeyim. Amortisör taktığım zaman bir karışa falan geliyor. Şu şekilde. Zaten şu altı bayağı bir sürtmüş yani. Şu şekilde. Aslında şu egzoz biraz daha şöyle alınıp yapılabilir ama oksijen kaynağım olmadığı için o işleri yapamıyorum maalesef. Ekstra oksijen kaynağım olduğu zaman ya artık bilmiyorum, bu sene gaz altıyla oksijen kaynağı alacağım. Hatta tornafreze de almayı düşünüyorum. Yani ilk öncelik tornafreze de <laughs> benim için ama tabi gaz altıyla oksijen kaynağı alsam da güzel olur. Bu şekilde.
Şimdi montajımı yapacağım, bakalım ne kadar yükselecek. Deneyeceğim. Yani bu şekilde. Bunun otuz dört otuz beş santimleri olanı da var. Alırken metreyle ya da şeyle gidin. Hatta klasik nostalji diye şey geçiyor. Amortisör. Bilmiyorum, bakacağım ya. Bu şekilde bir takacağım. Hani yan yana koyayım bir farkı görün diye. Şöyle. Yani bir birkaç santim fark var ya. Bu şekilde. Bir de şu kulak boşluğu var. Burada boşluk var. Burada amortisörde boşluk var. Yaklaşık bir buçuk iki santim zaten buradan kaybediyor. Artı bu motorun ön amortisörleri de patlak. O da şimdi gösteremem ama ilk önce amortisörü takayım, ondan sonra göstereceğim onu da. İlk önce şunun montajını yapayım. Ondan sonra hepsini onu da çekerim. Olmazsa ön amortisörlerin keçelerini, yağlarını yenileyeceğiz. Değiştireceğiz. Bu şekilde. Evet. Bu aşağı yukarı eskisi otuz üç santim falan geliyor. Boydan boya bakıyorum. Bu da kırk iki santim geliyor tam boy. Şu. Bayağı fark var ya. Kaç? otuz üç. otuz üçe kırk üç mü kaç geliyor ya? kırk iki geliyormuş. otuz üçe kırk iki yani bayağı var. dokuz santim fark var ya. Bayağı bir fark var ya. Yani bence bilmiyorum, deneyeceğiz bakalım şimdi nasıl olacak. Motorumuza takacağız. Farkı göreceğiz. Acaba ne kadar yükselecek? Olmazsa farklı şeyler düşünüyorum. Alttan bir kulak bağlantısı daha var. Onu ekleyeceğim. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bu şekilde bir kaldırdım. Şunu güzel takmam için ilk önce bir hava filtresini almam lazım. Ya çünkü giremiyorum tam mesela şuraya. Zor oluyor. Alt kulağım sağlam bu arada. Öbürü gibi kötü değil. Deneyeceğiz bakalım ne kadar yükselecek. Ben de çok merak ediyorum. Daha önce hiç denemedim bu kadar yani. Hep orijinaliyle değiştirdik. Pek yükseltme yapmadım yani. Denk gelmedi. Amortisörümüzü alalım şöyle. Yukarıdaki kulağı oturttum. Bura girmedi. <laughs> O kadar yüksek oldu ya. Yuh. Yani şöyle göstereyim. Normalde motorun arkası şu an şuradaydı. Yani az önce. <laughs> Yani çok fazla <laughs> acayip büyük oldu. Nasıl böyle oldu ben de anlamadım. Dur bakalım. Şimdi deneyeceğiz. Olmazsa kulaklarının birini iptal edeceğim. Nasıl olacak bilmiyorum.
Yukarısına oturttum. Bakın şöyle yan koydum. Az önce şu hava filtresi gözükmüyordu yani. <laughs> O kadar söyleyeyim. Daha da yuvaya girmedi. Şöyle. Bunu mecbur sökeceğim. Çok fazla yüksek oldu bence ya. Yani çünkü baksanıza altı ne kadar fazla kalktı ya. Şöyle yani ne bileyim elimle kıyaslayayım diyeceğim ama çok fazla kalktı. Ayaklığı da değiştirmem lazım. Ayakta da durmaz bu. Hayvan gibi bir şey oldu. Yani motor bildiğin çok havada oldu ya. Yani bu buradaydı yani. Şöyle şu şuradaydı yani. <laughs> Bilmiyorum, plakalık şuradaydı. Şöyle bir şeydi yani, bir karış fark oldu ya. Ben bu kadar fark edeceğini bir tahmin etmemiştim. <laughs> Şimdi alttaki iki sökeceğim. Öyle takacağım. Çok fazla oldu ya. Çok abartılı oldu. Şimdi bir öyle deneyeceğim. Baktım. Gene sürtmeler var. Altındaki ekli, eki eklerim en kötü. Uzuna çare var. Kısaya çare yok. <laughs> Yani uzun olduğunu her türlü elleyebiliyorsun. En kötü amortisör kes. Gene işini yaparsın yani uzun olduğu zaman. Şu şekilde yayını kesersin mesela yani. Bilmiyorum. Yani yapılır bir şey illaki. Zaten şurada şey var. Yani kesmenize gerek yok kesin dedim diye. Sertlik ayarı var yani. Yani bir, bir santim falan şuradan da kısaltabilirsiniz. Ben bunu sökeceğim. Çok uzun oldu ya. Şu şekilde kiti söktüm. Ama hala uzun ya. Vallahi yerine sokamıyorum. Nasıl olacak? <laughs> İstesen yapamazsın bunu. Dur bakayım yerine oturtacağım, bir deneyeceğim bakalım nasıl olacak yani. Ben de çok merak ediyorum. Motorun arkası acayip kalktı ya. Şöyle. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hayvan gibi bir şey oldu. Çok <laughs> acayip bir şey oldu. Evet, yerden bayağı bir kalktı bu arada. Bak, iki katı kalktı yani. <laughs> Çok güzel oldu. Bunun ön amortisörleri de patlak. Ön amortisörleri yaptırırsa daha da güzel olur. Ön amortisörlerde pay var mı diye baktım. Pay yok. Pay olsaydı önde kalksa daha güzel olurdu. Yani bayağı bir kalktı yani. Şu şekilde. Çok iyi oldu. Ama şimdi bir sıkıntımız oldu. Ne oldu derseniz ayaklık kısa gelecek. <laughs> Biraz daha uzun ayaklık almaları lazım. Yani tek derdi de olsun yani. Kartel kırdı yani.
Şöyle ayarlayalım. Yerim de yok. Yerim olsa biraz daha güzel olacak. Ama maalesef şimdi hop, oradan oraya oradan oraya attı attı attı. Şimdi hava filtremizi de takalım. Bugünlük bitireceğim. Hoppa. Bayağı bir kalktı ya. Öyle böyle değil. Dışarıda videosunu çekip çok acayip kalktı. Hatta varsa fotoğraflarını da ekleyeceğim yani. <laughs> Şunları takalım. Aslında bak müdahale etmesi de güzel. Bak mesela karbüratöre bir şey oldu. Elini sok. Öbür türlü elini bile sokamıyordu yani şuralara. <laughs> Çok acayip kalktı ya. Çok güzel oldu. Şu şekilde. Öyle bir şey. Ama çok süper oldu ya. Bu şekilde yaparsanız, hatta şöyle de yapabilirsiniz. Bak şu eski amortisörünüz varsa, sağlamsa, şu benim e, aldığım <clears throat> şu kiti de kullanarak yani çok uzatabilirsiniz bence. Çünkü çok acayip uzadı ya. O kit çok işe yarıyor. Yani belki de üç dört santim yarıyor yani. Belki de bilmiyorum, biraz daha fazla olabilir. Tam ölçüsünü almadım yani, şu an aklımda yok. Ama bayağı bir kaldırdı yani. Destek oldu o da. Şurayı sıkalım. Yarın da deneriz. Yani videosunu da çekerim onu da. Ya bayağı bir e, kaldırdı yukarı. Bence çok güzel oldu. Ama şu ay- <laughs> ayaklık çok kısa oldu. Bu devrilecek bu motor ya. En az şu kadar, yani en az şu kadar daha uzaması lazım bu ayaklığın. Yani bir beş santim falan zaten kopmuş buradan. Aslında orayı söküp bir demir kaynatsam olabilir ama bir bakarım ona yarın olmazsa. Yarın olmazsa bir hafta sonra kaynatırım. Çok güzel oldu. Orta sehpası da yok. Orta sehpası olsa, gerçi orta sehpa olsa bunda şey arka teker falan değer düşer bu motor. Ya o kadar yüksek oldu. Neyse, otuz yedi santimle orta sehpada iki teker de değiyor. Bu kaç santim oldu? Aşağı yukarı otuz dokuz santim mi? otuz dokuz santim falan oldu galiba. kırk santim. Aşağı yukarı. Baya güzel oldu bence. Şimdi toplayalım. Yan kapağı falan kapatayım. Üst şeyini. Bugün de bu kadar yeter. Çok geç oldu. Saat iki, iki, iki falan olması lazım şu anda. Bayağı bir geç oldu.
Bunları da takalım. Bakalım başka bir yerde problem var mı? Yok. Ben sonra koltuğu falan takacağım. O kadar. Bir sinyalleri, ön sinyalleri falan yok bunun. Ön amortisörü patlak ama bilmiyorum. Arkadaş isterse onları da yaparız. Ön amortisörlerini de yaparız. İşte marş sıyırıyor. Bir gün kalacak ama ne zaman kalır bilmiyorum. Ayak marşta sıyırıyor. El marşı da arada bir sıyırıyor böyle. Mesela şöyle söyleyeyim. beş kere basarsanız bir ya da iki kere sıyırıyor. Yani birkaç ay sonra artık iyice gidecek diye düşünüyorum. Söyledim ama kendisi bilir. Olduğu kadar. Gittiği yere kadar, yolda kalana kadar devam. En azından şu çalışsa, mesela yolda kaldın, marş motor sıyırdı. Şununla devam edersin. Ama bunu da yaptırmadığın zaman bu motoru vurduramazsın da. Yani bilmiyorum, skuter'ı ben hiç vurduramadım. Zaten switch şanzıman var bunda. Nasıl vurduracaksan da bilmiyorum. Bayağı bir hızlı gitmesi lazım büyük ihtimal. Öyle vurdur. Yokuş aşağı bayağı olması lazım diye düşünüyorum. Yani kısa mesafede normal şey motorlar gibi vurdu, vurduracağını tahmin etmiyorum. Neyse, bugünlük bu kadar. Yarın videosunu çekerim. Bayağı güzel oldu ama bayağı yüksek oldu. <laughs> Söyleyeyim size. İlk halinin aslında ilk halinde şey var. Bunun daha önce işte söylemiş, silindir pistonu sökmüştük. Silindir sökmüştük daha doğrusu. E, kartelde cıvatı kırdığı için gene altı vurmuş. O şekilde değiştirmiştik. O videoları aslında var. Bilmiyorum, öyle güzel bir denk göz, gözüken videosu denk gelirse onu da çekerim. Motorumuz bu şekilde. Amortisör taktıktan sonra bayağı yükseldi. Şöyle göstereyim yani, ne bileyim. Denedim. Bayağı da güzel. Bayağı güzel oldu. Ama ayaklı kısa geldi. O öbür parçayı taksaydım daha güzel olacaktı ama bu sefer de alüminyum. Alüminyuma pek güvenmediğim için yani güvenemedim, ne bileyim. Bu şekilde. Ne oldu? Ben kullandım, herhangi bir sıkıntı yok. Öyle. Buraya da kaynak yapmıştık. Esnek kaynağı. Bir kulak da kopuk. Buna yapacak bir şey yok. Yapacak bir şeyim yok maalesef. Daha önce toplamış. Şuraya sürte sürte lastiği de yemiş. Egzoz. Bilmiyorum. Dikkat etmek, burç, burç takmadan şey yapmışlar, takmışlar. Bu şekilde lastiği yemiş. Oraya burç da taktık. Şu an herhangi bir problemimiz yok motorla ilgili. Ama Böyle bu şekilde. Canavar gibi oldu. Buralar kırık. Buraya yapacak bir şeyim yok ya. Tırnakları şuralardan kırılmış. O yüzden oturmuyor.